Koronavirüsü Türkiye'de ve dünyada eve kapanmayı mecburi hale getirdi. Buna saygı duyuyor ve uyuyoruz. Lakin bazı meslekler var ki bunlara bazı ayrıcalıklar tanınması lazım. İşte bunlardan bir tanesi de berber esnafımız. Yanında çalışanlarla birlikte sayıları milyona yaklaşan bu sektör büyük bir kriz içerisinde. Devletimiz elinden geldiğince yardım ediyor ama maalesef berberlerimiz ve yanında çalışanlar büyük bir mağduriyet yaşıyor. Mağduriyet sadece berberlerimizde kalmıyor. Tıraş olamayan, saçını kesme imkanı olmayanlar da adeta insanlıktan çıktılar. İşte bunun için berberlerin meselesine bir çözüm getirilmeli. Sağlık Bakanlığımıza buradan sesleniyorum. Berberlerimize özel bir elbise sağlanarak berberlerin makul sürelerde açılması temin edilerek hem berber esnafının mağduriyeti giderilmeli hem de insanımızın insanlıktan çıkmasının önüne geçilmesi gerekir. Kadınlarımız artık evlerde perişan bir haldeler. Erkeklerimiz saç sakal karışmış durumdalar. Onun için berberlerimize güvenli bir şekilde iş imkanı verilmeli ve insanımız da bundan faydalanmalı diyorum. Teşekkür ediyorum.